Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben burada heyecandan ölüyordum. Normalde izin isteyecektim. Fakat girip çıkmam gerektiğini düşündüm. Sonrasında izin istemeye bastım. Görüyorsunuz. Normalde böyle dediği için gerçekten şüpheli değildim. Onayladım fakat hesaba bir 10-15 kez girip çıkacağım birazdan. Gördüğünüz gibi az önce onaylanmanız kabul edilmedi demişti. Ben gerçekten burada bir şüphe duydum. Hatta burada ebeveyniniz onayladı Popstar Girl Outfit diyordu. Ve ben dükkana gittim. Baktım. Zaten yazmışım buraya da. Bakıyorum falan yazdım zaten. Fakat buraya girdim. Hesabıma gelmediğini görünce de gerçekten çok şaşırdım. Ben burada kıyafet yerine 100 kez falan baktım arkadaşlar. Buraları ben bir de kestim yani, öyle düşünün. Ama ben yani normalde gerçekten PKX alışverişimi çok geç yapan bir insanım. Bakın hatta ben burada tekrardan girip çıkıyorum falan oyuna. Ben bunu 100 kez yaptım arkadaşlar. 100 kez boyunca gerçekten bunu yaptım. Ve biz bunu hani ablamla dedik ki hani artık şey yazalım. Maile yazalım dedik en sonunda bu videonun. Videonun burasında gerçekten benim başım döndü artık gerçek dünyada. Yine arkadaşlar dediğim gibi artık ben olayı algılayamadığım için hani kıyafet yerine 100 kez falan girip çıktım. Yani gerçekten saçmaydı. Burada bakın arkadaşlar, ben tekrardan girdim oyuna. Bakın ben bunu bu videoda normalde bir 10-15 kez yapmışımdır bu arada. Ve de ben buraları hızlandırdım. Kestim yani, öyle düşünün.
Arkadaşlar ben burada PKXD'ye girdiğim gibi zaten kıyafet yerine bakıyorum. Ablam da işte arkadan yanı benim yanımda duruyor. İşte neden yok falan diye o da çok durumu anlayamamış durumda. Biz ilk defa böyle bir şey yaşadık ve ben arkada çığlık falan atıyorum yani. Evet arkadaşlar, artık videodan siz de sıkılırsınız diye buraları hızlandırmaya başladım. Çünkü arkadaşlar ben de artık sıkıldım. Bakın Popstar sitesine girip falan çıktım ben burada 100 kez. İşte hesabıma baktım. Bakın tekrardan girip çıktım. Bir de ben bunları kestim yani arkadaşlar. Bakın 100 kez falan girip baktım bunlara. Bakın 100 kez boyunca. Bunu çok dile getirdim ama gerçekten yani 100 kez baktım. Hatta başka şeyler almayı da denedim. Bir sürü şey denedim ama PKXD hesabıma asla yani Popstar paketi gelmedi. Hatta bakın birazdan tekrardan bakacağım. Bakın gördüğünüz üzere burada ben 100 kereden bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bakıyorum. Az önce gördüğünüz gibi bir daha girip çıktım. Burada arkadaşlar tablet ablamda. İşte ablam da bir şeyler alıyor. Yani senin tabletin kasıyordur belki diye falan dedi. Ben burada bakın size ağladım yani. Artık o kadar sinirlerim bozulmuş durumda. Popstar sitesine 100 kez girip çıktım. Hesabımı falan gösteriyorum burada hatta size gerçekten olmadığına dair. Yok yani. Asla hesabımda bu yok. Yani Popstar seti yok. Arkadaşlar ben buralarda sürekli ağlandığım için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.